Sevgili Pusula izleyenleri, elimde görmüş olduğunuz bir hikaye kitabı. Bu ise bir yılan. Arkamda gördüğünüz ise Zonguldak'ın yılan hikayesine dönmüş hastanesi. Yıl iki bin altı. Sağlık Bakanı Sayın Recep Akdağ Zonguldak'ta İl Sağlık Müdürü, ilçelerin e, müdürleri, e, siyasiler, e, sağlık sendikalarının temsilcileriyle Emirgan'da bir toplantı yapıyor. Burada Zonguldak'ın bütün sağlık sorunları masaya yatırılıyor. Bakan Bey bütün temsilcileri tek tek dinliyor, önerileri, şikayetleri, talepleri alıyor. Bu taleplerin içerisinden birisi Zonguldak'a modern bir hastane kazandırılması, modern bir hastaneye kavuşturulması. Bakan Bey burada çok pozitif bir yaklaşımla Türkiye'nin her tarafında yapılan hastanelere örnek göstererek Zonguldak'ta da bu hizmeti kısa sürede kazandıracaklarını ifade ediyor. Ve bunu bizler, gazeteciler, siyasetçiler, iktidar temsilcileri Zonguldak'a müjde olarak deklare ediyoruz. Aradan geçiyor yıllar. Tam yedi yıl. Ve yılan hikayesi, o yılan hikayesi hala bize böyle kafa sallar ve devam ediyor. Yıllar içerisinde ne oldu? Yıllar içerisinde önce hastanenin nereye yapılacağı tartışıldı. Farklı, herkes kendince bir yer önerdi. Bunlar tartışıldı. Ancak ortaya bir sonuç çıkmadı. Bu tartışmalar devam ederken tartışmaların daha lokal bir düzeyde, daha böyle bir e, tek e, ortak zeminde tartışılması için Zonguldak Kent Konseyi bir toplantı düzenledi. Zonguldak o günkü ismiyle Karaelmas Üniversitesi'nde, bugünkü ismiyle Bülent Ecevit Üniversitesi'nde yapılan bu toplantıda farklı öneriler geldi. Hastane yapılmasına gerek olduğunu söyleyen de oldu. Hastaneye yeni bir hastane gerek olmadığını söyleyen e, sağlıkçılar da oldu. Yatak kapasiteleri, tedaviler ve e, ihtiyaç alanları üzerine yapılan tartışmalar, görüşler hep bize umut vaat etti. Ancak geçen zaman içerisinde bundan da bir sonuç çıkmadı. Hastane yeriyle ilgili mevcut sitedeki e, eski devlet hastanesinin bulunduğu hemen e, bulunduğu yerin yakındaki futbol sahası ve ki şu anda e, spor salonu olan yapılan alanda yeni bir hastane yapılması gündeme gelmişti. Sonrasında kentin farklı taraflarında e, bu hastane yapılması tartışıldı. En son en son ikinci makasta Yeni Ankara yolu üzerinde altmış dokuz ambarlar olarak bilinen arazi üzerinde bu hastane yapılmasına karar verildi. Zemin araştırmaları, zemin etütleri derken sonra zeminin çok sağlam olmadığı, zemininde, zeminde balçık olduğu ortaya çıkınca ya da böyle söylenince buradaki projeden vazgeçildi. Ve döndük başa. Yani yedi yıl önce ilk hastanenin yapılmasının, hastane yapılmasının gündeme geldiği yer. Mevcut hastane ve mevcut hastane yanındaki poliklinik binası ve lojmanlığın olduğu kısım. Yöntem şuydu.
Lojmanlar ve poliklinik binası yıkılacak. Yerine dört yüz yataklı modern bir hastane yapılacak. Sonra ikinci etapta mevcut hastane, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında hizmete açılan mevcut hastane yıkılacak. Buraya üç yüz yataklı ilave bir hastane yapılacak ve iki hastane birleştirilecek. Yer sorununun bize çektirdiği sıkıntılardan bir tanesi olarak karşımıza gelen bu olayda yaklaşık bir yıl önce burası için karar verilmişti. Ancak yine bir gelişme olmadı ve biz bu süreçte devam ediyoruz. Neler olacağını merak ediyoruz. Zonguldaklılar merak ediyorlar. En büyük çelişki de şu. Ereğli'de hastane devam ediyor. Devrek Hastanesi bitmek üzere. Çaycuma'da keza yine aynı şekilde. Ancak Zonguldak'ta bir türlü ve bir türlü bu çalışma başlatı-, başlatılamadı. Son olarak geçtiğimiz günlerde medyanın da baskısıyla, e, Zonguldak sorunlarının, belli başlı sorunlarının başbakana birinci elden, e, ulaştırılması, iletilmesi karar verildi. Bu konuda milletvekilleri ve il başkanının bir randevu girişimi oldu. Randevu alındı ancak milletvekili, e, Ercan Candan'ın kardeşinin rahmetli olması nedeniyle, vefatı nedeniyle o günkü buluşma ertelendi. Ancak bu buluşma daha sonra Kızılcahamam kampında gerçekleştirildi. İl başkanı o gün yoktu ancak milletvekilleri Zonguldak'ın beş öncelikli sorununu başbakana ilettiler. Yarım saat süren bu Zonguldak zirvesinin üçüncü maddesinde hastane vardı. Ve bize aksedilen, bize yansıtılan yönü şuydu. Başbakan bu hastanenin henüz hayata geçmediğini ve yapılma, yapılamadığını öğrenince Sağlık Bakanı'nı çağırdı ve sürecin hızlandırılmasını istedi. Şimdi bekliyoruz. Sonuç olarak oku oku bitmeyen bir hikaye. Atalarımız ne demişler? Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar.